İstanbul'un en pahalı otelinin lüks balo salonunda 37 yaşındaki milyoner Kerem Yılmaz, belinden aşağısı felç olmuş halde platin tekerlekli sandalyesinde oturmuş, yüksek sosyeteden güzel kadınların birer birer kibarca ama kesin bir şekilde arkadaşlık davetini reddetmesini izliyordu. Yüzü her reddin acısını göstermemeyi öğrenmişti. Ama sonra inanılmaz bir şey oldu. 5 yaşındaki Ela, otelin temizlikçisinin kızı, basit kırmızı bir elbiseyle salona girdi, annesini arıyordu. Kerem'i gördü, yalnızlığını, gizli üzüntüsünü ve hayatını 3 yıl önce değiştiren kazadan sonra hiçbir yetişkin kadının yapmadığı bir şeyi yaptı. Küçük elini uzattı ve bir çocuğun saf kalbiyle sordu. "Benimle dans etmek ister misiniz?" Sonra olan şey odadaki tüm kalpleri kırdı ve iki hayatı sonsuza kadar değiştirdi. Bu hikayeye hazırsanız bu videoyu nereden izlediğinizi yazın. Kerem Yılmaz her şeye sahip bir adamdı. Sonra bir saniyenin kesrinde yarısını kaybetti. 3 yıl önce finans dünyasında yükselen bir yıldızdı. Yüz milyonlarca lira değerinde bir yatırım imparatorluğu kuran 30 yaşında bir dahiydi. Kapıları açan türden yakışıklı, anlaşmaları kapatan türden karizmatik ve kadınları mıknatıs gibi çeken türden kendinden emindi. Hayatı bir dizi lükstü. Boğaz manzaralı çatı katı, spor araba koleksiyonu, İstanbul'daki her özel etkinliğe davetiyeler. Nişanlıydı Defne ile, bir model ve influencer. Dışarıdan mükemmel görünen bir ilişki, en azından Instagram'da ve sosyete dergilerinde. Kaza bir kış akşamı oldu. Kerem bir iş yemeğinden dönüyordu. Sevdiği Porsche 911'ini kullanarak. Sarhoş bir sürücü kırmızı ışıkta geçti. Çarpışma felaketti. Kerem hayatta kaldı ama omurgası kalmadı. Lomber omurları geri dönüşü olmayan şekilde hasar görmüştü. Doktorlar ona eski dünyasını bitiren kelimeleri söyledi. Bir daha asla yürüyemeyeceksin. Fiziksel iyileşme acı vericiydi ama mümkündü. Psikolojik yıkım daha derindir. Kerem tekerlekli sandalyede yaşamayı, dairesini uyarlamayı, işini yeni bir bakış açısından yürütmeyi öğrendi. Uyarlayamadığı şey ilişkileriydi. Defne ilk 2 ay kaldı. Rehabilitasyon sırasında sadık nişanlı rolünü oynadı. Ama Kerem onun gözlerinde gerçeği gördü. Korku, tiksinti, istemediği bir geleceğin yükü.
Bir gün doktorlar felcin kalıcı olduğunu söylediğinde sadece gitti. Hayatının geri kalanında hemşire olamayacağını söyleyen bir not bıraktı. Kendisi servet değerindeki nişan yüzüğünü aldı. Ondan sonra diğerleri kademeli olarak gitti. Başlangıçta gelen arkadaşlar bahaneler üretmeye başladı. Bir zamanlar baştan çıkardığı kadınlar mesajlara cevap vermedi. Sadece parasına ihtiyaç duyanlar kaldı. Çalışanlar, iş ortakları, avukatlar. Kimse Kerem'i insan olarak istemedi. Sadece cüzdanını istediler. 3 yıl boyunca Kerem yeni gerçekliği öğrendi. Herkesle iş toplantısı ayarlayabilirdi. Randevu ayarlayamadı. Dünyadaki en özel şeyleri satın alabilirdi. Tekerlekli sandalyede gördüğünde bir kadının gözlerinde saygı satın alamadı. Bir zamanlar bir avantaj olan zenginliği şimdi bir şüphe oldu. Birileri onu kendisi için sevebilir miydi yoksa sadece parası için mi? Ve en kötüsü onların bakış açısını anlamaya başladı. Şimdi kimdi? Krom bir sandalyedeki hasarlı bir adam. Bir zamanlar maraton koşan bacakları şimdi ölü bir ağırlıktı. Doktorların dikkatli bir şekilde dürüst olduğu cinsel hayatı karmaşık ve eksikti. Hangi kadın bunu isterdi? Yavaş yavaş bacak eksikliğinden daha kötü, Kerem daha önemli bir şey kaybetti. Umut, alaycı, içe dönük, sert oldu. İşini acımasız bir kararlılıkla büyütmeye devam etti. Tutkudan değil, kalan tek boyutta değerini kanıtlama ihtiyacından mali başarı. Çatı katı altın bir kafese dönüştü. Her şeye sahipti ve her gün daha boş hissediyordu. Geceleri uyarlanmış yatağında yatardı, İstanbul ışıklarına bakardı, bu muydu diye merak ederdi. Bu hayatının geri kalanı mıydı? Banka hesabındaki sıfırlarla yumuşatılmış yalnızlık mı? Herkes tarafından Elif olarak bilinen Elif Demir asla bir temizlikçi hayali kurmadı. Eskişehir yakınlarındaki küçük bir köyde doğdu, kadınlar için fırsatların sınırlı olduğu bir yer. Yerel bir çocukla evlen, tarlada çalış, çocuk doğur. Ama Elif daha fazlasını istedi. Zekiydi, hırslıydı, üniversite, kariyer, bağımsızlık planları vardı. Ve sonra Murat'a aşık oldu, ona dünyayı vaat eden çekici bir genç. 19 yaşında onunla evlendi. 21'inde küçük Ela'nın annesi ve dul bir kadındı. Murat bir inşaat sahasında endüstriyel bir kazada öldü, Elif'i bir bebekle ve var olduğunu bilmediği borçlarla bıraktı. Elif, Ela ile İstanbul'a taşındı, daha iyi şanslar umarak. Gerçek acımasızdı. Eğitim olmadan, deneyim olmadan, bir bebekle seçenekler sınırlıydı. Bir temizlik şirketinde sona erdi, yüksek ofis binalarında ve otellerde çalışıyordu. Varlığını fark etmeyen insanlarla dolu yerlerde. Hayal ettiği hayat değildi ama dürüsttü.
Elif işinde onur bulmayı öğrendi. Belki CEO veya doktor değildi ama işi önemliydi. Başkalarının yaşadığı ve çalıştığı alanları temizledi. Bu değerli bir işti. Kendine tekrarlardı. Özellikle uzun vardiyalardan sonra sırtı ağrıdığında. Ela her şeydi. Babasının gözlerine ve yıkılmaz görünen bir ruha sahip 5 yaşında bir kız çocuğu. Mütevazı koşullara rağmen Ela mutluydu. Basit şeylerde sihir gördü. Kışın ilk kar taneleri, sokakta dolaşan kediler. Annesi tarafından Zeytinburnu'ndaki küçük kiralık dairelerinde okunan uyku saati hikayeleri. Elif şimdi çoğunlukla Çırağan Palace Kempinski'de çalışıyordu. İstanbul'un en prestijli yerlerinden biri. Vardiyası genellikle geç akşam, zengin ve etkili insanlar gittikten sonra bir dağınıklık bırakarak şampanya bardakları, dağınık konfeti, kullanılmış peçeteler. Elif hepsini sessizce temizledi, statüsünü işaretleyen bir üniformada görünmez bir hayalet. Ela bazen onunla gelmek zorundaydı, Elif bir bakıcı bulamadığında. Yönetim genellikle göz yumardı, çocuk sessiz kaldığı ve öne çıkmadığı sürece. Ela, annesi gibi görünmez olmayı öğrendi, annesi çalışırken boyama kitaplarıyla bir köşede sessizce otururdu. Ama Ela'nın aynı zamanda Elif'in yıllarca mücadele ederek kaybettiği bir şeyi vardı. İnsanların iyiliğine masum bir inanç, dünyayı sınıf ve statusa bölünmüş olarak görmedi. Sadece insanları gördü. Bazıları mutlu, bazıları üzgün, bazıları bir arkadaşa ihtiyacı olan. O Aralık akşamı Elif, İstanbul elitinin büyük bir etkinliği olan bir hayır galasında çalışmak üzere Kempinski'ye çağrıldı. Normal bakıcısı hastaydı ve başka birini bulacak zaman yoktu. Ela'ya çok sessiz, çok görünmez olmasını söyledi. Ela söz verdi. Konuklar şık elbiseler ve takım elbiselerle gelirken Elif mutfakta ve servis koridorlarında çalıştı. Her şeyin kusursuz olmasını sağladı. Ela arkada küçük bir odada bırakıldı. Boyama ile eğleniyor, balo salonundan uzak müzik ve kahkahayı dinliyordu. Ama bir noktada müzik değişti. Orkestra bir vals çalmaya başladı. Güzel, askıda bir ses, arka odaya bile ulaştı. Hiç böyle güzel bir şey duymayan Ela kendini tutamadı. Gizlenme yerinden çıktı, müziği takip ederek küçük adımları onu ana balo salonuna götürdü. Çırağan Palace Kempinski'nin balo salonu nefes kesiciydi. Kristal avizeler altın duvarlara elmas ışıkları saçıyordu. En iyi kıyafetlerini giyen yüzlerce konuk dönüyor, sohbet ediyor, gülüyordu. Bu, Ela'nın hiç görmediği canlandırılan bir masal gibi bir dünyaydı.
Eşikte durdu. Basit kırmızı elbisesi, Elif'in yeni satın aldığı birkaç şeyden biri, zarif ipek ve pırlanta deniziyle kontrast oluşturuyordu. Küçük kızı kimse fark etmedi. Konuşmalarıyla, önemli meseleleriyle çok meşguldüler. Ama Ela birini fark etti. Salonun köşesinde ana kalabalıktan biraz ayrı, tekerlekli sandalyedeki bir adam vardı. Takım elbisesi odadaki en pahalısıydı. Saati muhtemelen Elif'in yıllık maaşından daha değerliydi. Ama Ela bunu görmedi. Yalnızlık gördü. Kerem son bir saat orada oturmuştu. Konuşma girişimlerinin kibarca ama kesin olarak kesildiğini izliyordu. Kadınlar yaklaştı, tekerlekli sandalyeyi gördü ve aniden başka bir yerde olmaları gerektiğini hatırladılar. Erkekler onunla iş hakkında konuştu ama asla nasıl hissettiğini, eğlence için ne yaptığını veya gruplarına katılmak isteyip istemediğini sormadılar. Alışmıştı. Her seferinde daha az acı vermedi ama alışmıştı. Viskisini içti, ona olmadan olan hayat karnavalını izledi, bir kez daha neden geldiğini merak etti. Ve sonra onu gördü. Kırmızı elbiseli küçük bir kız, 5 yaşından fazla değil, eşikte duruyor, saf şaşkınlıkla etrafına bakıyordu. Bu dünyaya ait değildi, bu çok açıktı. Kıyafetleri temiz ve düzgün olmasına rağmen basitti. Saçları basit bir at kuyruğunda toplanmıştı. Zengin ailelerden diğer kızların ayrıntılı saç stilinde değil. Kerem, Ela'da bir şey fark etti. Gözlerinin hayretle genişlediği şekli kıskançlıkla değil. Salonun güzelliğine sahip olmak için bir arzu olmadan deneyimlemenin sevinciyle gülümseme şekli. Bu, yıllardır görmediği bir saflıktı. Ela salonun çevresi boyunca yürüdü, yetişkinler tarafından fark edilmemek için çalıştı, içgüdüsel olarak orada olmaması gerektiğini biliyordu ama müzik onu hareket ettirdi. Çiftlerin dans ettiğini gördü, hareketleri zarif ve akıcıydı. Daha önce canlı dans görmemişti, sadece annesinin bazen eski dizüstü bilgisayarda oynadığı filmlerde. Gezintisi onu Kerem'e yaklaştırdı. Ona yaklaşmayı kastetmedi ama dikkati garip tekerlekli sandalyeye çekildi. Krom, fütüristik, televizyonda gördüğü hastane tekerlekli sandalyeleri gibi hiçbir şey değil. Bir uzay aracı gibiydi. Kerem ona bakarken gördü ve çocuklardan aldığı olağan tepkiyi bekledi. Merak ve rahatsızlıkla karışık, bazen işaret etme ve utanan ebeveynlerin onları uzaklaştırdığı sorular. Ama Ela rahatsız görünmüyordu, meraklı görünüyordu. Yaklaştı.
Affedersiniz dedi kibarca, annesinin öğrettiği gibi. Astronot musunuz? Kerem o kadar şaşırmıştı ki neredeyse güldü, aylardır ilk gerçek kahkahası. Astronot mu? Ela tekerlekli sandalyeyi işaret etti. Aracınız bir uzay gemisi gibi görünüyor. Dünyaya yeni indiğinizi düşündüm. O anda Kerem'de bir şey yumuşadı. Bu küçük kız engelli bir tekerlekli sandalye görmedi. Bir uzay gemisi gördü. Sakat bir adam görmedi. Bir astronot gördü. Hayır, astronot değilim dedi nazikçe. Ama aracım oldukça özel. Görmek ister misin? Ela coşkuyla başını salladı. Kerem ona özellikleri gösterdi. Hız ve yönü kontrol eden düğmeler, bilgi görüntüleyen küçük bilgisayar. Ela için bu şimdiye kadar gördüğü en büyüleyici şeydi. Adın ne? Diye sordu Kerem. Ela. Peki ya sizin? Kerem. Tanıştığıma memnun oldum, Ela. O anda orkestra özellikle güzel bir vals çalmaya başladı. Pistteki çiftler zarif bir döngüde hareket etti. Ela izledi, küçük ayakları bilinçsizce ritme hareket etti. Kerem fark etti. Müziği sever misin? Ela başını salladı. Çok güzel. Daha önce hiç böyle bir şey duymadım. Dans etmeyi sever misin? Bilmiyorum dedi dürüstçe. Hiç denemedim. Ama isterdim. Ve sonra kendini şaşırtan bir dürtüde Ela Kerem'e döndü ve sadece bir çocuğun sahip olabileceği basitlikle sordu. Benimle dans etmek ister misiniz? Zaman durdu. Kerem küçük kıza elinin uzanmış olduğuna, gözlerinin umut ve güvenle dolu olduğuna baktı. Davet saçma derecede masumdu. Yürüyemeyen bir adam görmedi. Ortağı olabilecek bir adam gördü. Kerem göğsünde bir şeyin kırıldığını hissetti. 3 yıllık yalnızlık ve reddetmeyle inşa ettiği bir bariyer, kazadan beri ağlamamıştı. Sert olmayı öğrenmişti. Ama şimdi gözleri batıyordu. Memnuniyetle dedi, sesi kastettiğinden daha kalın. Ela ciddi başını salladı. Ama nasıl dans edeceğiz? Uzay gemisindeyseniz? Kerem elini
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
uzattı. Buraya gel. Ela yaklaştı. Kerem nazikçe onu kaldırdı, dizlerine yerleştirdi, küçük ayakları tekerlekli sandalyesinde. Omuzlarımdan tutabilir misin? Ela kollarını boynuna sardı. Kerem onu güvenli bir şekilde tutmak için bir eli, tekerlekli sandalyeyi kontrol etmek için diğerini kullandı. Ve müziğe doğru hareket etmeye başladı. Tekerlekli sandalyesi yavaşça döndü, vals zamanında hareket etti. Ela için bu saf sihirdi. Müzik onları sararak, üstlerindeki avize ışıkları dönerek salonda süzüldüler. Saf sevinçle güldü. O kadar içten bir ses ki birkaç kafa döndü ve sonra herkes fark etti.
Oda yavaşça sessizleşti, çiftler dans etmeyi bıraktı, konuşma durdu. Herkes felçli milyoner ve basit kırmızı elbiseli küçük kızın birlikte dans ettiğini izledi. Odadaki en olası olmayan çift ama o anda en güzel. Bazı kadınlar gözyaşı hissetti, bazı erkekler utanç gibi bir şeyin acısını hissetti. Her şey dünyanın özlem duyduğu bir şey gördü. Saf, karmaşık olmayan koşulsuz iyilik. Kerem'in eski nişanlısı Defne o gece oradaydı. Yeni erkek arkadaşıyla lüks araba reklamlarında model yapan biriyle barda duruyordu. Kerem'i gördü, ayrılıklarından bu yana ilk kez. Onu görmezden gelmeyi, gecesine devam etmeyi, sanki orada değilmiş gibi davranmayı planlamıştı. Ama şimdi küçük kızla izlerken içinde bir şey büküldü. Bu yıllar önce aşık olduğu Kerem'di. Şöhret ve para onu daha sert bir şeye dönüştürmeden önce. Bu bir zamanlar ona gösterdiği şefkatti, başarısı onu uzak yapmadan önce. Kaza bunu almadı. Felci şefkat yeteneğini, bağlanma yeteneğini kaldırmadı. Sadece asla görmedi çünkü neyi kaybettiğine bakmakla çok meşguldü, ne kaldığına değil. Elif o anda Ela'yı hatırladı. Mutfaktan çıktı kızını arayarak arka odada bulamadığında panik arttı. İşi çizgide olabilirdi. Bir çocuk etkinliği rahatsız ettiyse yöneticiler ne düşünürdü? Balo salonuna koştu ve dondu. Orada zarif alanın ortasında Ela vardı, Türkiye'deki en zengin adamlardan biriyle dans ediyordu. Tüm gözler onların üzerindeydi. Elif içeri koşmak, Ela'yı tutmak, özür dilemek istedi. Ama hareket edemedi. Çünkü Ela'nın yüzünde babasının ölümünden bu yana görmediği bir şey gördü. Saf, karmaşık olmayan mutluluk. Müzik sona erdi. Kerem nazikçe Ela'yı yere indirdi. "Dans için teşekkür ederim," dedi resmi olarak hafif bir baş selamıyla. Ela, masal kitaplarında gördüğü gibi reverans yaptı. "Size de teşekkür ederim Bay Astronot." Alkış odada patladı, önce tereddütlü, sonra büyüdü. İnsanlar el çırptılar, bazıları gözlerini sildi. Bu özel bir şeydi. Genellikle sahnelenmiş hissettiren bir dünyada özgünlüğün kendiliğinden bir anı. O anda Elif hareket etme cesaretini buldu. İleri atıldı, yüzü kırmızı, üniforması onu bir çalışan olarak işaretledi. "Ela!" diye fısıldadı sert bir şekilde. "Rahatsızlık için özür dilerim efendiler." Kerem yukarı baktı ve Elif'i gördü. Utanmasını, korkusunu hemen anladı. Bu onun kızıydı ve üniformasından temizlik personelinden biriydi. Ela muhtemelen orada bile olmamalıydı. "Rahatsızlık yoktu," dedi Kerem sıcak bir şekilde. "Kızınız bana hayatımın en iyi danslarından birini verdi."
Elif ne söyleyeceğini bilmiyordu. Bu adam açıkça zengin ve önemli, kızından gerçek saygıyla bahsediyordu. Sesinde patronluk yoktu, açıkça daha düşük statülerini küçümseme yoktu. Çok kibardır Elif'in söylemeyi başardığı şey, sorun olduysa özür dilerim. Kerem kararlı bir şekilde başını salladı. Olmadı. O durdu, uygun kelimeleri arayarak. Taze havadı. Ela'ya hafifçe eğildi. Bayan Ela, bir gün tekrar dans edebileceğimizi umuyorum. Ela coşkuyla başını salladı. Ama Elif onu zaten çekiyordu, özürler fısıldıyordu, onu hizmet koridorlarına geri götürdü. Kayboldukları gibi Kerem garip bir boşluk hissetti, sanki güneş yeni batmıştı. Ama o gece onun içinde bir şey değişti. Kazadan bu yana ilk kez sinizm veya umutsuzluk dışında bir şey hissetti. Merak hissetti. Astronot yerine sakat gören bu küçük kız kimdendi? Böyle saf bir kalpli bir çocuk yetiştiren anne kimdendi? Önümüzdeki günlerde Kerem, Ela ve Elif hakkında düşünmeyi durduramadı. Onlar hakkında otel personelinden öğrendi. Elif bir temizlikçiydi, dul, uzun saatler çalışarak yeterli için mücadele eden bekar bir anne. Ela, onun ışığı devam etme nedeniydi. Kerem yıllardır hissetmediği bir şey hissetti. Bağlantı arzusu. Romantik değil, henüz değil ama insani. Onları daha iyi tanımak istedi. Bu kadar azla bu kadar çok sevince nasıl sahip olabileceklerini anlamak istedi. Ama garip veya koruyucu görünmeden nasıl yaklaşabilirdi? Zengindi, güçlüydü. Onlar iyiler değildi, fark aşılmaz görünebilir. Ve sonra bir fikir ona geldi. Noel yaklaşıyordu. Şirketi her yıl işinin kullandığı çeşitli hizmetlerden çalışanlar ve aileleri için bir hayır galası düzenledi. Elif'in temizlik şirketinin davet edildiğinden emin olursa ne olurdu? Onları daha nötr bir ortamda tanıyabilirse ne olurdu? Mükemmel değildi ama bir başlangıçtı. Kerem'in Noel hayır galası 2 hafta sonra geriydi. İşine hizmet veren firmalardan çalışanlar için düzenlediği büyük bir etkinlikti. Sürücüler, güvenlik görevlileri, temizlik personeli, ofis çalışanları. Babasının başlattığı bir gelenekti. İş dünyasının sorunsuz çalışmasını sağlayan ancak nadiren tanınan insanlara minnettarlığı göstermenin bir yoluydu. Kerem, Bristol için çalışan temizlik şirketinin davet edildiğinden emin oldu. Ve gerçekten de basit ama şenlikli kıyafetlerle aileler ve çocuklar kalabalığı arasında Elif ve Ela'yı gördü.
Ela aynı kırmızı elbiseyi giyiyordu ama bu sefer Elif'in muhtemelen etkinlik için eklediği küçük bir gümüş yay ile. Gözleri genişti, süslemeleri, Noel ağacını, yemekle dolu masayı içine alıyordu. Onun için bu harikalar diyarıydı. Kerem yaklaştı, tekerlekli sandalyesi kalabalığın içinden sessizce uğuldu. "Merhaba Ela." Ela döndü ve yüzü aydınlandı. "Bay Astronot, anne bu danstaki adam." Elif açıkça şaşırmıştı. Siz bu etkinliği düzenleyen misiniz?" Kerem başını salladı. "Şirketim. İş dünyasının çalışmasına yardımcı olan herkesin tanındığından emin olmak istedim. Özellikle bu yıl." Elif nasıl cevap vereceğini bilmiyordu. Sadece zengin değildi, geniş anlamda onların işvereniydi. Yine de onunla eşit gibi konuşuyordu. Akşam boyunca Kerem, Elif ve Ela ile etkileşim için bahaneler buldu. Ela'ya tatlı masasını gösterdi, geleneksel Türk tatlısı olan cheesecake denemeyi sağladı. Elif ile işi hakkında konuştu, patron olarak çalışana değil, bir insan olarak diğerine, hayatıyla gerçekten ilgileniyordu. Elif temkinliydi. Dünyanın nasıl işlediğini biliyordu. Zengin insanlar saf yürek temizlikçileriyle bağlantı kurmazlar. Ama Kerem'de bir şey gerçek görünüyordu. Ela hakkında konuştuğunda dinleme şekli, koruyucu olmaya çalışmaması, yoksulluklarını minnettar hissettirmeye çalışmaması, sadece konuştu. Akşam sona ererken orkestra çalmaya başladı. Kerem Ela'ya baktı. "Bayan Ela, başka bir dans ister misiniz?" Ela teşvik gerekmedi. Dizlerine atladı, kolları boynunda. Bu sefer dans ettiklerinde o da tekrar izledi ama şimdi şaşkınlıkla değil gülümsemelerle. Güzel bir gelenek haline geliyordu. Ama dans bittiğinde bir şey değişti. Ela ciddiyetle Kerem'e baktı. "Bay Astronot, yalnız mısınız?" Soru Kerem'i şaşırttı. "Neden soruyorsun?" "Çünkü bazen üzgün görünüyorsun. Tıpkı annem gibi, baktığımı düşünmediğinde." Kerem Elif'e baktı, pistin kenarında duran, şaşkınlık ve başka bir şeyin karışımı bir ifadeyle. Kerem ve Ela'yı tam olarak okuyamadığı bir ifadeyle izliyordu. "Bazen yalnızım," Kerem Ela'ya kabul etti. "Ama bugün değilim, sana teşekkür ederim. Annemle dans etmelisin," dedi Ela, bir çocuğun mantığı kesinlikle. "O zaman yalnız olmak zorunda kalmazsın ve o da olmak zorunda kalmaz." Kerem gülümsedi ama kalbi hızla atıyordu. Bu cesur bir adımdı, belki çok cesur ama küçük bir çocuk ona mükemmel bir açılış vermişti. Elif'e baktı. "Bayan Elif, benimle dans etme onurunu verir misiniz?" Elif dondu. Tüm gözler ondaydı. Hayır demenin pek çok nedeni vardı. Pozisyonu, dedikodu korkusu, motivasyonları hakkındaki belirsizliği. Ama Ela'ya baktı, kızı çok umutla bakıyordu. Ve Kerem'e baktı, gözlerinde beklemediği bir kırılganlık gösteriyordu.
Elini aldı. Evet. İlk başta garip oldu. Elif tekerlekli sandalyede biriyle nasıl dans edeceğini bilmiyordu. Ama Kerem onu yönlendirdi, ellerini omuzlarına yerleştirdi, onları müzikle birlikte hareket ettirmek için tekerlekli sandalyesini kullandı. Geleneksel değildi ama güzeldi. Dans ederken beklenmedik bir şey oldu. Konuştular. Gerçekten konuştular. Yüzeysel şeyler hakkında değil, yaşam hakkında. Kerem ona kaza hakkında, izolasyonu hakkında, Ela'nın ona bağlantının statü değil, hayatın ne olduğunu hatırlattığını anlattı. Elif ona kocası hakkında, mücadeleler hakkında, koşullarına rağmen Ela'ya hak ettiği çocukluğu vermeye çalıştığı hakkında anlattı. Dans sonuna kadar aralarında temel bir şey değişti. Artık milyoner ve temizlikçi değillerdi. Kaybetmiş ve yalnız olan, birbirinde nadir bir şey bulan iki insandılar. Gerçek anlayış. Sonraki aylar içinde Kerem ve Elif birbirini görmeye başladı. Yavaşça, dikkatle. Her ikisi de dünyaları arasındaki uçurumun farkında. Ama Kerem, gerçek değerin çalışan bacaklarda veya banka hesabındaki sıfırlarda olmadığını öğrendi. Birinin seni görme şeklinde, seni anlama şeklindeydi. Elif, tekerlekli sandalyedeki bir adamın ayakta duran herkesten daha güçlü olabileceğini öğrendi. Zenginliğin her zaman yozlaşmadığını, bazen iyilik için bir araç olduğunu ve gerçek aşkın toplumun yarattığı engelleri görmediğini. Ela kendi payı için çok mutluydu. Astronotu ve annesi birlikte mutluluk buluyor. Bu her masaldan daha iyiydi. Bir yıl sonra Kerem ve Elif basit bir törenle evlendiler. Bristol'de değil, büyük bir gösteride değil. Küçük bir camide kendilerini gerçekten seven insanlarla çevrili. Ela, sevdiği kırmızı elbisesinde çiçek taşıyan Nedime oldu. İnsanlar fısıldadılar, elbette. Zengin milyoner ve temizlikçi karısı. Bazıları bunun para hakkında olduğunu söyledi. Diğerleri onun umutsuz olduğunu söyledi. Ama onları tanıyanlar, birbirlerine bakış şeklini görenler gerçeği biliyorlardı. Bazen en büyük aşk en beklenmedik yerlerden gelir. Bazen bir çocuğun yetişkinlere değerin ne yapabileceğinizde veya ne kadar sahip olduğunuzda değil, kim olduğunuzda olduğunu hatırlatması gerekir. Ve bazen bir dans her şeyi değiştirebilir. Bu hikaye kalbinizi dokunduğu ise yorumlara küçük bir kalp bırakarak desteğinizi paylaşın.
ve sosyal statü üzerinde otantik bağlantıyı kutlayan ve gerçek değerin insanlığımızda olduğunu hatırlatan hikayelere inanıyorsanız, süper teşekkür yoluyla desteğinizi göstermeyi düşünün. Büyük veya küçük her jest, önemli olan ve ilham veren daha fazla hikaye oluşturmamıza yardımcı olur. Sonuna kadar bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hikayede görüşürüz.